Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'le beraber ceza sahasına girmeme challenge. Kalede Rashford var. Şimdi telefonu Enes'e veriyorum.
You know there just ain't nothing left for you to do.
Gir. Arkadaşlar.
Kalede Rashford var.
Hadi.
Öyle.
Ceza sahasına. Eğer ceza sahasına girip de gol atarsa şey.
O oyun bir tane oyuncu silecek.
Aynen oyuncu silecek.
Maçımıza başlıyoruz.
Tekrardan. Arkadaşlar maça başlayınca başlatacağız videoyu.
Evet arkadaşlar, bu benim hesabım.
Arkadaşlar şu an sonra
Bu da abimin hesabı.
başlayacağız ve videoya geçiyoruz.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Enes'e çakacağız. Hadi arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen be, bir abone, bir like her şeye sebep olabilir. Geleceğiniz için. Arı, Aras'ı destekleyenler like atsın, Enes destekleyenler abone olsun.
Ya nasıl?
Manaş, Klavye. Ceza sahasına girmeme challenge. Helal.
Rashford, Rashford ayakta duramıyor arkadaşlar kalede.
Rashford. Rashford. Gözümü. Oğlum telefon ters döndü. Oğlum dönsene telefon.
Öbür tarafı çevir. Attı vallahi.
Oğlum hiçbir şey anlamadım. Oynayamıyorum o sefer. Enes'e bir mükemmel bir çalım. Ah be.
Erik Haaland. Neymar verdi.
Enes'in gene... Ha... Hayır. Manaş. Petit. O fol. Bana bana. Sarı kart. Çok güzel bir sarı kart yedi Enes.
Diktim şöyle. Sancho.
Boş bırak orayı, boş boş.
Haaland sarı kart gördü.
Haaland nasıl? Ceza sahası, ceza sahası.
Ceza sahasına girmeme challenge'ı unutmayalım. Hayır. Oha.
Nereye gitti? Oradan ceza sahasına girdim.
Anaç döndü vurdu.
Ceza sahasına girdim.
Ya nereye girdim? İzle, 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 İzle.
Arkadaşlar izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geçti.
İzle. Önemli anlardan bakacağız ama. Evet, orta saha demedik bu arada. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ceza sahasına girdim mi girmedim mi? Soric verdi. Ronaldo, Ronaldo. Gavi, Ansu Fati, Ansu Fati. Enes'ten. Enes.
Hayır değmedi ki bana.
Ya he he.
Arkadaşlar değmedi.
Enes kör müsün?
Bak.
Oğlum Rashford'a değdi diyenler.
Yorumlara yazsın aga. Değmedi bence. Haaland. Ho. Land. Haaland. Allah belanı.
Tomiyasu, Petit, Clymer, Ronaldo, Ronaldo, Gavi, Gavi. Gavi ne yapıyorsun gülüm ya?
Oradan Haaland'ı verdik. O.
Ceza sahasına girdi. Arkadaşlar bu arada istediğimiz oyuncuyu sileceğiz.
Ama gol olmadı. Ama gol olmadı. Ama ceza sahasına gidip gol atacağız.
Ne?
Gol atacağız.
Zaniolo. Verdi Erikson. Cannavaro. Cannavaro döndü. Tomiyasu. Tomiyasu.
Erik Haaland.
Petit. Petit. Ronaldo. Ro Ronaldo. Tekrar go. Oğlum niye önüme geçtin?
Niye geçmeyeyim mi? Oyun bu.
Geçme.
Erik Haaland.
Evet sen niye yakından çekiyorsun? Onu da atamadı zaten. Onu da atamadı.
Arkadaşlar arası telefonu kafayı yiyordu. Erik Haaland. Haaland!
Bekle Enes.
Haaland!
Arkadaşlar mükemmel gol. Erik Haaland.
Erling Haaland. Erik.
Hemen Erik, Erik Haaland diyor. Takmayın arkadaşlar.
Erik Haaland.
<laughs> Çok komik.
Haaland abi. Ga
Skor, ta skor tahminlerini yorumları bekliyoruz.
Hayır.
Kim yener, kim yenemez.
Tomiyasu gönderdi Ronaldo.
Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımı bu YouTube kanalımı daha yeni açtım.
Ronaldo durdu sen. İlk videomuz yani arkadaşlar. Benim YouTube kanalımı da sağ altı bırakıyorum. Oradan hemen YouTube kanalımı görebilirsiniz. Lan Enes başlatsana ya. Zamanı dakikaya oynuyorsun.
Ya ne diyorsun ya, daha yirmi dakika, yirminci dakika.
Enes azıcık uzaktan dene de seyircilerimiz sıkılmasın. Benim gibi yani.
Tamam. Uf.
James Sancho Manaş. Bu arkadaşlar iyi arkadaşlar. V bir. Nasıl dönmedi o ya? Evet arkadaşlar İstanbul'a gidince de bir PES şey gelebilir.
Videosu.
PES videosu gelebilir. James Sancho olamadı. Hayır. Yapma.
Ah. Atma. Yes be.
Atmadım. Arkadaşlar Enes Galatasaray, ben Beşiktaş. Ceza sahasına girmemiş.
Ama kornerden atabiliyoruz.
Kornerden.
Arkadaşlar kornerden var mı yok mu? Yorumları bekliyoruz.
Hayır.
Bu ver kaşları, ver kaşlar. Zaniolo.
Fatih.
Oha nasıl aldın?
Fatih en Fatih'e gelmedi. Haaland. <laughs>
Arkadaşlar bekle çekeyim.
Hayır.
Oha kaç adamı taktın lan peşime.
Hayır.
Gol! Gol gol gol, mükemmel gol. Gol gol. iki sıfır yaptık, yaptık durumu.
Arkadaşlar Enes ceza sahasının yakınlarından vuruyor. Benim görüyorsunuz yani Enes gibi yakınlardan vurmuyorum.
Arkadaşlar ağlıyor işte ya.
Enes nereye alıyor ya? Ağlayan sensin oğlum.
Ya oğlum ceza sahasının içine girme dedik. Sen de gel yakına, ne yapayım?
Ben mi?
Hmm, benimki yemiyor.
Hayır.
Aslanım.
Hayır.
Lan var ya.
Arkadaşlar ceza sahasına arkadaşlar ceza sahasına girip gol atarsa ona Ronaldo'yu sildireceğim.
Sana Fati'yle çekeceğim.
Yüzlük Ronaldo'su var.
Pesit.
Atamazsın oradan oğlum, benim Rashford'um. Kaçtık.
Kırklık. Eğer arkadaşlar bir daha ceza sahasına girmeme challenge istiyorsanız kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın ki. Bu ne ya?
Daha otuz üçüncü otuz üçüncü dakika.
Olabilir. Hadi şey. Tomiyasu. Tomiyasu ne yapıyorsun?
Ah!
Ansu Fati alamadı. Cannavaro indirirsin bir röveşata. P. P.
Ya oradan sanki Robert'ı deneydin.
Oğlum ne yapıyor bu ya?
Bize ne oğlum sen de? Bıraksaydım gol olsaydı var ya Ronaldo gidiyordu. Arkadaşlar bir de hmm, şu an
Oğlum benim adam kendi kendine kayıyor.
bize ne?
Hadi vur oradan.
<gasps> Aa!
Enes oyuncu sildireceğim. Hem bir puan bana geldi. Hem bir puan bana geldi. Hem de Enes oyuncusunu sildireceğim. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bir de ben ceza sahasına girdim, gol attım.
Bir de sayılmıyor.
Abim de bir de abim de atarsa gol şey olacak.
Hayır. Enes senin attığın gol şu an sayılmıyor. Ee, attığın gol sayısı bana geldi. Ben iki, iki...
Arkadaşlar bir de abim atarsa ceza sahasından gol bana. O o da o ikimiz de silmeyeceğiz.
Soric kafayla karşı orada Cristiano Ronaldo. Ronaldo'cuyum diyenler. Aa! Rashford neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun agam?
Ya ceza sahasına nasıl girdim ben orada? O bak
Rashford mu? Kaleciyle korner taktiği gol. Hayır. Lan oğlum kal kalem boş.
bak kaleyi boş bıraktı Aras.
Pet.
Kaleci nerede lan?
Vurursan gol. Vurur. Aa vurdurmayın. Ha, Rashford geçmiş kalesine.
Aa.
Arkadaşlar S F'mi silerse daha S F'm yok. Düşük var, altmış üç falan var.
Yo. Ronaldo.
<laughs>
As.
Bırak bırak. Al al topu al.
Bir.
Arkadaşlar maç iki bir bitti.
İlk yarı iki bir, ikinci yarı. Ah, görüşeceğiz seninle Enes.
Ben olsam oradan direkt topu alır atarım.
Sen Remzi Kamalak mısın oğlum? Enes benim ceza sahasından atsın diye bakıyor ama burası ceza sahası dışı.
Hayır, o yuvarlak da ceza sahasına giriyor.
Hayır.
Evet.
Ceza sahası dışı. Ceza sahasına girse diyelim ki sen bana orada kaydın, penaltı verirdi hakem. Yuvarlak şeyin içinde. Sonra hiç Ansu. Ansu, Ansu, Ansu. Abi Ansu Fati adama Traore gibi daldı lan. Göğsünü kullandı. Çıkma.
Çıktı o top, çıktı.
Evet. Hayır Ansu, Ansu aldı. San, James Sancho. Sancho. Sekti. Nasıl atamadım onu ya?
Oradan direkt kaleye vurman lazım.
Ya.
Aha! Onu atarsan bana.
Ceza sahasına girmedi. Oy! Oy! Ceza sahası dışı. <laughs> Kaleci Rashford da korner taktiği gol. Enes'i sapladım. iki iki oldu durum. Durum iki iki. Durum iki iki. Arkadaşlar bu maçı izleyen var ya. Bu maçı izleyen bu maçı izleyen kardeşlerime sesleniyorum. Arkadaşlar o golü bu ne?
Arkadaşlar bilerekten verdim golü ya. Atsın diye.
Enes ağlama ağlama.
Kaleciyle bir gol atsın diye, havalansın diye verdim.
Enes ağlama. Enes ağlama. Enes Enes. Inga Inga Enes ağlama. Oğlum bak uğraş orta şey normal şey değil.
Soru hiç dön Cannavaro'ya. Cannavaro gördü Petit'i. P. Onu vuracaktım ya.
Bana ne? Ho! Lan ya!
Ceza sahası içi, ceza sahası içi hem de.
Hayır, ceza sahası değil.
İzle.
Geçme geçme geçme.
İzle.
Geçme.
Bak. Bak. Gördün mü?
Senden çıktı.
Nereye ben de oğlum? Senin kazma halan mı hayatta? Benlik bir durum yok dayı. Hadi Gavi alırsınız. Alırsın. Gavi verdi. Ro. Hele bir o top bana gelse. Hele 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 hele. Petit aldı. Lan Petit. Ceza sahası içi.
Biliyorum.
Ve bende top. Cannavaro, Gavi. <laughs>
Sen kaşındın onu.
Cannavaro, Ronaldo, Gavi. Gavi, Gavi. Çekti topu Gavi. Hayır, ne oluyor? Lan akti, hareketler yapma. Ceza sahası dışı. Ceza sahası dışı.
Geçme.
Ceza sahası dışı. Ah izle. Bak kaptım. Döndüm. Bum. Ceza sahası dışı.
Arkadaşlar ceza sahası içi. Ceza sahası içi.
Dışı. Dışı. Dışı.
İşi bana ne? Bana ne işi?
Arkadaşlar yorumlara yazın Allah aşkına. İkinci, ikinci şeye yorumlara yazın.
Ceza sahası içi arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çok ağlaması oluyor bunun ya. Az önce iki, ikinci golü attım diye bana vuruyordu. Çok ağlıyor bu Aras ya.
Arkadaşlar illa ki Enes çünkü gel bana gene kornerden gol at diyor. Ulan hayır değil.
Senden çıktı.
Ar- arkadaşlar üç iki yeniyoruz.
Nasıl üç iki?
Evet. Senin ceza sahası içi attığın şey bana.
Ya onu kapat ya. O, o öyle bir şey saçmalık mı var ya?
Niye? Yok mu? Rashford, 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 Rashford. Rashford, Rashford'a mı gol atıyor? Ah be.
Enes illa gidiyor, gel bana ceza sahası dışından gol at. Yapma. Yapma. Van de Beek hayır. Hayır. Tomiyasu verdi Cannavaro. Cannavaro geldi. Bırak. Abi Cannavaro. Enes şunu yapma ya. Video bozuluyor, yapma. Ansu Fati şimdi çekti Ansu Fati. Gavi Rashford.
Oğlum sen kaşındın artık, gol atma zamanı geldi.
Hadi lan kaşındım, hadi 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 kaşındım. Tekrar Gavi. Gavi Fatih'e bıraktı Fatih. Fatih yapma be gülüm. Fatih yapma. Nasıl? James Sancho. Oh. Oha hocam ne yaptık ya? Ha hocam o yapmış, ayağıma kaymış. Bizde. Camavinga.
Oradan bana gol mü attı?
Camavinga biliyorsunuz çok güzel bir ikon defanslarından birisi. Nesta hariç.
Tamam mı?
Yani.
Tamam mı?
Hayır.
Bana ne?
Cannavaro. Petit. Petit gelin sizi mal edeyim diyordu ama edemiyordu Gavi. Gavi tekrar Petit. Petit kalktı ya. Petit. Ne?
Ya uzaktan deneme ya.
Niye?
Arkadaşlar o bana da bir gol daha atarsa uzatmalara gideceğiz, penaltılara gideceğiz. Nasıl olacak bakalım. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, Sancho, Sancho. Oğlum çıkma işte dışarı, al şu cezası.
James Sancho ne yaptın be?
Aga arkadaşına vereyim, bekle.
Keymullar. Arkadaşlar ben de Zico ile De Bruyne olsa var ya, Enes'i geçirttirmem bu sulardan. Enes'i bu sulardan geçirttirmem aslında. Lamela verdi. Ronaldo, Ronaldo verdi. Ansu Fati. Ansu Fati, Ronaldo.
Arkadaşlar arası mal ediyoruz. Ya bili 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 bili.
Enes bak dakikayı oynuyorsun.
Bana ne?
Enes!
Bil bili bili bili.
Dakikayı oynuyorsun.
Dört mü geliyordu? Dört mü geliyordu?
Ansu Fati ne yapmaya çalışıyorsun? Enes bak zamanı oynuyorsun, saymam ben bunu.
Sayma, atmayız videoyu.
Ee, atacaksın. Atacaksın Enes. Ben o kornerden golü attım.
Arkadaşlar o kornerden attığı golü sileceğim.
Allah'ım. Ansu Fati nereye geliyor?
Gel.
Enes bak yemin ederim döverim seni, saymıyorum. Hadi lan Ronaldo. Bu bizim için bir. Hayır.
Arkadaşlar yanlış attık ya. Tamam hadi boş.
Ansu Fati. Senin Rashford'un Neuer gibi. Arkadaşlar bu maçı iki bir yen ne iki biri? üç iki Enes'i mağlup ediyoruz.
üç iki ben mağlup ediyorum arkadaşlar.
Ya Enes yürü git.
üç üç bitti bu maç.
Hayır.
üç üç.
Hayır.
Arkadaşlar üç üç bitti maç.
Arkadaşlar şimdi Enes'in kadrosundan bir oyuncu sileceğiz. Bakalım kimi sildireceğim. <laughs> Arkadaşlar. Kim gidiyor bakalım?
Hangisini sileceğim?
Arkadaşlar Neymar'a gidiyor. Git. Neymar değil. Neymar'ın yedeği var çünkü. Benzema gidiyor. Gitsin mi? Hadi lan sana bir iyilik yapayım gene. Ee,
Daha son şansım bu. Daha şaka yapamaz.
bekle.
Hadi hangisini Rashford'u
Arkadaşlar Enes'in
Arkadaşlar bir maç daha yapacağız Rashford kalede.
aynen. Arkadaşlar Enes'in ben sağ beyni siliyorum. Florenzi'yi elveda.
Enes'in Florenzi'sine elveda. Nerede lan sağ bekin? Sağ bek.
Arkadaşlar Haaland'ı silseydi gerek yoktu.
Florenzi takımdan ayrıldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Yarın tekrar yeni bir videoyla görüşürüz. Bay bay.